Dede. Dede yakmayacak mıyız kazanın altını? Neredeyse öğlen oldu.
Yak yakma fark etmez bilmiyorum.
Tamam, yakıyorum o zaman.
İşine bak işine. Söyle.
Hayırlı işler kadayıfçı Yılmaz. Dükkanın da boncuk gibiymiş. Çayın varsa orada devam edelim. Yalnız delikanlıyı gönder istersen. Ha benim için fark etmez diyorsan benim için de fark etmez.
Bekle. Kapat ocağın altını.
Niye dede? Daha yeni yaktım.
Bugün kadayıf dökmeyeceğiz.
Ben ne yapayım peki?
Git git.
Nereye?
Cehennemin dibine. Lan hadi hadi. Cehennemin dibine kadar yolun var, yürü.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Otur bakalım. Afiyet olsun. Adam gibi konuş, ağzımızın tadı kaçmasın.
Eyvallah.
Sen önce lafın başını söyle. Benim hanımı nereden tanıyorsun?
Vallahi tanıyorum dersem yalan olur. Gıyabında diye.
Senin numarayı oğlum diye kaydetmiş. Aptal değil ya bu karı.
Ne bileyim ben. Karına sorsana. Ana, öldü mü yoksa?
Lan oynama benimle.
Aksi gibi de öldüğü gün bu telefona mesaj atmaz mı? Kocam beni öldürecek.
Öldürdün mü?
Lan yakarım seni. Ne istiyorsun benden, ne?
Sen önce şu elini bir çek benim üzerimden. Mevzuyu karakolda noktalamayalım. İşte böyle. Halil arada bu telefondan arardı anasını kapalı olunca.
Tanıyorsun yani.
Anamdan mesaj geldi diyecek kadar tanıyor.
Sakın!
Neyse ki ben erken uyandım mevzuya. Halil'im oğlum deyince atladım hemen. Duydum cenaze olmuş. Avukatlar mavukatlar gelmiş gitmiş. Ben bir işkillendim. Benim hanımın ağzını yokladım. Balat dedi. Tatlıcı dedi. Ee, memlekette kaç tane has kadayıfçı Yılmaz var ama. Değil mi?
Bu mesajdan bir şey çıkaramazsın sen. Karım hastaydı. Cümle alem biliyor. Kendi eliyle mektup yazdı, gene olmadı. Savcılık bile davayı kapattı.
Bu mesajı dinlemedi de ondan kapattı. Bak, bir daha söylüyorum. Karının öldüğü gün diyorum. İlgilenmiyorsan sen bilirsin.
İlgilenmiyor. Hiç alakadar etmiyor beni. Yarası olan gocunsun. Ha, kalkıyorum ben. Kadayıf dökeceğim. Sen de yedin içtin. Haydi bakalım. Voltanı al.
İyi. Madem seninle anlaşamadık, belki Halil'le anlaşırız biz.
Dur lan dur.
Ne oldu dayı? İlgilenmiyordun hani?
Ne istiyorsun lan? Kısadan söyle.
yüz elli bin.
Kadayıf alacaktım ama.
Haydi bakalım. Ölç, biç, tart. Yarına haber bekliyorum. Kadayıfçı Yılmaz.
Bir kilo alacağım.
Kadayıf madayıf yok lan. Dükkan kapalı haydi.